Merhabalar, ben Tuğba Sun. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkese günaydınlar, mutlu günler ve hayırlı cumalar. Evet, cuma gününe ayın Aslan Burcu'ndaki seyriyle başlangıç yapacağız. Gece sıfır üç yirmi üç itibariyle ay artık Aslan Burcu'nda olacak. Demek ki bugünlerde daha çok fazlasıyla duygusal ihtiyacımız kendimizi göstermek, biraz daha keyif almak, hayattan neşelenmek olabilir. Fakat Merkür-Mars kavuşumu var. Ateşli tartışmaları yaşanma ihtimali oldukça yüksek zamanlardayız. Üzerine bir de biliyorsunuz Neptün gibi bir gezegenin hani aralarında dikleşme yaşadıkları bir zamanda olduğumuz için. E, Ay Aslan'da biraz daha böyle duygusal olarak da hararetli günleri de deneyimleyebiliriz. Onaylanmak isteyebiliriz sevdiklerimizden, çevremizden. Hani adeta alkış toplamak isterken, hey ben de buradayım demek isterken ölçüyü kaçırırsak hayatımızda, e, krizlerin, stresin, e, böyle adeta yukarı doğru tırmandığı, pik yaptığı bir zamanı deneyimleyebiliriz. Özellikle bakın, e, bu süreç içinde zehirlenmeler fazlasıyla olabileceği için yeni yıl akşamına doğru da ilerliyoruz. Lütfen yediklerimize, içtiklerimize, kullandığımız ilaçlara ekstra olarak dikkat edelim ve lütfen bağışıklık sistemimizi yüksek tutmaya özen gösterelim. yirmi altı Aralık tarihinde ülkemizin girdiği yeni Lunar Return döngüsündeki haritada fazlasıyla, e, enfeksiyonel, e, ateşli hastalıklara vurgu yapan bir, e, göksel kombinasyon içindeyiz. Mümkün olduğunca, e, bu süreç içinde bağışıklığımızı yüksek tutalım. Hem ruhsal hem fiziksel sağlığımızı korumaya özen gösterelim. Birazcık, e, yanlış anlama, yanlış anlaşılma, aldanma, aldatılma riskimizin yüksek olduğunun da farkında olalım sevgili dostlar. E, ikili ilişkilerimizde hayatımız adına bir şeyleri artık, e, ön plana almak istiyorsak, güç kazanmak istiyorsak, e, ikili ilişkilerimizdeki olumlu duygularımızla bugün bunu fazlasıyla destekleyen bir zaman olacak. Fakat ilişkilerimizde kırıcı olmamaya da özen gösterelim. Çünkü Ay ve Jüpiter arasında, e, bizi birazcık yorabilecek, e, tam da yeni yıl arifesindeyiz, birbirimize hediyeler alıyoruz. Müsrifçe davranışlarda bulunabileceğimiz, fanatikçe tutumlar sergileyebileceğimiz, e, bir atmosfer de var. Lütfen gereksiz harcamalardan, abartıdan, her türlü eylemden, söylemden uzak durmaya, e, özen gösterelim. Evet, bugün, e, gece, e, yirmi üç yirmi dört itibariyle artık Venüs Yay burcunda. Dünyevi ilişkilerimizde, zevklerimizde, isteklerimizde, e, fazlasıyla değişimler gözlemleyebiliriz sevgili dostlar. E, bu süreç içinde, e, biraz daha hani derinlere ilişkilerimizde dalmak yerine, e, daha çok eğlenceye yönelebiliriz. Biraz daha flörtöz davranışlar da ortaya çıkabilir. Daha sıcakkanlı olabiliriz. Daha diş, e, dışa dönük, e, olabiliriz. İlişkilerde çünkü, e, özgür olma temasını biraz daha ön plana, e, alırsak, e, bağlanmak istemeyebileceğimiz bir süreçte olabiliriz sevgili dostlar.
Ee, hani daha etrafımızda umut saçan, neşe saçan, daha çekici gelebileceğimiz, e, durumlar da yaşanabilir. Yeni, e, yerlere gitmek, keşfetmek isteyebiliriz. E, yeni zevkler elde etmek isteyebiliriz. E, ne olacak? Venüs Yay burcunda hani biraz daha eller havaya modunda, nerede gece orada sabah moduna da, e, sürüklenebiliriz. Dediğim gibi derin ilişkiler bu süreç içinde bizi biraz yorabilir. E, buraya çok dikkat çekmek istiyorum. Çünkü Venüs, e, Yay burcuna geçtikten sonra, e, yeni yıla bir Venüs-Satürn arasındaki dikleşme ile gireceğiz sevgili dostlar. Bakın Venüs aynı zamanda finanstı, değerdi, dünyevi zevkim, hazzım, benim isteklerimdi aynı zamanda sevgili dostlar. Finansal konularda her ne kadar güzel bir şekilde zam da gelse daralmaların yaşanabileceği, e, fiyatların hemen, e, duyuyoruz marketlerdeki fiyatların zamdan sonra değişmeye başladığını. Biraz bütçemizi kısmamız gereken, e, bir zaman dilimini işaret ederken zaten Venüs-Uranüs karşıtlığını da deneyimliyorduk biliyorsunuz. Evliliklerde, ilişkilerde, e, kendi değerimizde bazı sorunlar yaşanabilir. Boşanmalar artabilir sevgili dostlar. Sosyal ilişkilerin adeta, e, azalabileceği, evet Venüs Yay burcunda işte dedik, e, biraz daha geçen haftaki videoda da bahsetmiştim. Zevke, sefaya sürüklenebilecek, daha çok böyle bize sıcak gelebilecek ortamlar oluşabilir hayatımızda. Fakat her ne kadar, e, zevke, sefaya yönelmek istesek de adeta kemer sıkma politikalarının da yaşanmak zorunda kalabileceği, hani şöyle diyelim, insanların eğlenmekten ziyade, e, geçim derdine düşecekleri, e, ekmeklerini kazanma peşinde olacakları bir dönemi bize işaret eder. Venüs neydi aynı zamanda? Bakın eğlence, eğlenceli aktiviteler, hayatımızdaki, e, bunlarda bazı azalmalar olabilir. Sanatçılar, sanatsal mekanlar, eğlence mekanları açısından açıkçası iyi bir dönemin olmayacağını bize gösterirken, e, devlet ve otorite figürleri tarafından da bakın kısıtlamalar, yaptırımlar, engellenmeler yaşanabilir sevgili dostlar. Bunları da, e, göz ardı etmeyelim. Özellikle değil ki boşanmalar artabilir. Biraz işlerin bozulmasına. E, bakın Merkür Neptün arasında bir dikleşmenin olduğu bir dönemdeyiz. Bu dönemde hayatımızda bir ilişkiyi başlatabiliriz. Fakat daha sonra bu kişinin bize denk olmadığını düşünebiliriz. E, hani böyle Venüs-Satürn kare karşıtlıklarında denk olmayan ilişkilerin yaşanması, birbirine denk olmayan kişilerin evlilik yapması gibi durumlar olabilir. Mahsullerin azalması, havanın erken bir şekilde, e, kararması, Vaktine uygun olmayan hava koşullarının yaşanması gibi durumlar olabilir. İzmir'de duyuyorum Aralık ayında on yedi derece bir sıcaklık var. E, Aralık'tayız değil mi? Hani vaktine uygun olmayan hava durumlarının, hava koşullarının da yaşanması gibi durumların olması muhtemelendir. E, havanın dediğim gibi erken kararması, karanlık olması, belki bu süreç içinde duyabiliriz dünyanın birçok ülkesinin bir anda karanlığa bürünmesi gibi durumlar da olabilir. Ayrıca hamile arkadaşlarım lütfen kendinize dikkat edin. Çünkü hamileliklerin zorlaşmasına da işarettir bu gösterge. Aynı zamanda kadınların, genç erkeklerin, genç kızların, sanatçıların, e, Venüsyen iş-, işlerle ilgilenen kişilerin de bakın zaten bu dolunayda, e, gençlerimizin de hastalıkla, ateşli hastalıklarla, salgınlarla ilgili sıkıntılı durum yaşamaları olasıydı. Böyle bir atmosferle de yeni yıla giriyoruz. Venüs-Satürn karesi bu ileriki günlerde tabii ki tam kesinleşecek. E, yanlış hatırlamıyorsam bir Ocak civarında. Bu aynı zamanda, e, hastalanmayı da bize işaret eder. Lütfen dikkatli olalım. Zaten Hayciyal'a, e, özellikle Uranyen prensipte göksel kardinale baktığımızda bunu bize çok net bir şekilde anlatıyor. Ayrıca bakın Merkür Jüpiter orta noktasıyla Venüs'ün birlikte hareket etmesi, Venüs Yay burcunda bir yabancı dil öğrenmek için kolları artık sıvayabilirsiniz. Eğitimlere yönelebilirsiniz. Yeni yerler keşfedebilirsiniz. Oturup hiç olmadı bir yere gidemiyorsanız belgesel izleyebilirsiniz, e, kütüphaneleri dolaşabilirsiniz, müzeleri gezebilirsiniz. Venüs Yay burcunda ve Merkür Jüpiter orta noktasıyla hareket ediyor olması, e, bu şekilde kendinize bu zamanı verimli kılmaya lütfen özen gösteriniz. Ayrıca bakın, e, evraklar alım satım işlerinde de bazı banka gibi hizmet aldığımız yerlerde de bazı prosedürlerde, e, sıkıntılı durumlar oluşabilir sevgili dostlar. Herkes bireysel olarak lütfen tedbirini almaya özen göstersin. Fazlasıyla evet bu süreç içinde, e, yine hatırlatmak istiyorum. Lütfen dönüp, e, geçen hafta, bu hafta içinde paylaştığımız videolarımızı, e, bir dinleyin. E, iki bin yirmi dört yılında, e, ummadığımız şekilde hayatımızda biraz Survivor şartlarının aktif olabileceği, hani zorlu yaşam koşullarının yüklenebileceği bir zamana gidiyorsak biz o zaman ruhsal olarak skalamızı yüksek tutmaya özen gösterelim. Günü, e, ilişkiler adına evet bizi destekleyen her ne kadar bir görünüm olsa da zor açıların hakim olduğu, stresin hayli yüksek olduğu bir gün olduğunun lütfen, e, farkında olalım. Evet, eğlenceli aktiviteler açısından Venüs'ün Yay burcuna geçmesi güzel bir göstergedir. Fakat Venüs-Satürn karesini göz ardı edemeyiz sevgili dostlar. Biraz, e, eğlence sektörünün de, e, etkilenebileceği bir zamandayız. Hani eğlence mekanları açısından tiyatrolar, sinemalar, E, sanatçılar, sanatsal faaliyetlerin yapıldığı yerler açısından da riskli, kısıtlamalı durumlarda oluşabilir. Umuyorum e, artan enfeksiyonel hastalıklar sebebiyle olmaz. Biz en azından bireysel olarak üzerimize düşen tedbirlerimizi alalım. E, benim olduğum mekanda da, e, ülkede de çok fazla dışarıda öksüren insan görüyorum. Hatta acaba dün dedim ki çocuklarıma maske mi taksak dışarıya çıktığımızda? Artık biz kendi üzerimize düşen bireysel tedbirleri almak zorundayız diye düşünüyorum. Günü çok fazla e, birbirimizi zorlayarak e, geçirmemeye özen gösterelim. Bugün Cuma, ruhumuza, kalbimize iyi gelen yerlere yönelelim. E, Güneş Jüpiter yüz yirmiliğini de deneyimlediğimiz bir zamandayız. Hayır, hasenat, sadaka işlerinin çok daha bizler için ön planda olması gereken bir dönemde olduğumuzu da hatırlatıyorum. Az sadaka büyük belayı defeder sevgili dostlar. E, lütfen kontrol dışı patlamalar yaşanabileceğinin de, e, yangınlar, kontrol dışı etik olmayan ihanetlerin yaşanabileceğinin farkında olalım. Hani yılbaşı akşamını çok kalabalık mekanlarda geçirmek yerine kendi iç alanlarımızda kalarak geçirmeye özen gösterelim. Hepimiz için kolaylıkla, güzellikle deneyimleyebileceğimiz bir gün ve hafta sonu olması dileğiyle sevgiler, mutlu günler.